Merhaba sevgili ikinci deste sahipleri. İlk videoda koymuştum hepsini. Umarım buradan <laughs> devam etmişsinizdir. Evet, ikinci destede bu yaprak şeklindeki küpeyi koymuştum. İkinci desteği seçenler için. Şimdi sizin kartlarınızı seçelim bakalım. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için. Ay böyle çok uzun oluyor. Videoyu durduruyorum. Kartları seçip geleceğim. Evet, ikinci destenin de kartlarını seçtim. Başlıyorum açmaya. <laughs> Artemis, koruyucu. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız. İkinci desteği seçenlerin bir güvensizlik, bir korku, ne yapacağını bilememe, karanlıkta kalmış gibi hissetme, bir ceylan gibi ürkek olma durumları <laughs> olabilir. Fakat korkmamanız gerektiğini söylüyor. Kartın ilk mesajı bu. Korkma. İkinci kart. Nemetona, kutsal alan. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Karanlıktaysan diyor ki bir ışık yak. <laughs> Diğerlerini de açalım. Aa, ilk desteğe de gelmişti. Lakshmi, parlak gelecek. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna gelecek. Çok fazla niye endişe var? Ya tabii dolunay zamanında şimdi aslında videoyu çekiyorum. Endişelerin, korkuların sanırım tavan yaptığı bir an. Ve sürprizler yaşanacakmış. Hadi bakalım. Freya, cesur. Maceraperest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Bu da size ne kadar korku vurgusu geldi. Neden böyle? Neyden korkuyorsunuz bu kadar? Korkmayın. Vesta, yuva. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. Şimdi şöyle genel resme bir bakalım. Burada da hep sarı bir arka plan geldi. <laughs> İkinci desteği, yani yaprağı seçenlerin de korkuyla kendilerini şöyle bir gereksiz yükleyip aslında gerek olmadığı halde ki aslında korku insanı diride tutar. Bir yandan da iyi bir şeydir. Bir şeylerin eşiğinde olduğunu söyleyebiliriz. Büyük bir kısımlık evet. Gitgide konuşmam gidiyordu. Neyse. İlkin günah olmaz diyelim. Uzun zamandır konuşmuyordum, video çekmiyordum. Uzun zamandır kartlarıma bile dokunmuyordum.
Büyük bir çoğunluk mekan değiştirecek olabilir. Ev değişikliği, şehir değişikliği, belki yeni bir okula, yeni bir işe başlayacak olabilir ve bu yeni başlangıçla ilgili bir korkusu olabilir. Çok büyük bir kısım böyle olabilir ha. Yeni bir alana sanki geçecekmişsiniz gibi, yani mevcut yerden farklı bir yere gidilecekmiş gibi ve bunun hakkında korkma, ne yapacağını bilememe, önünü görememe. Acaba çok fazla üniversiteye başlayacak olan gençler mi izliyor? Önü karanlık, ne yapacağını bilemiyor. Bir yandan heyecanlı, yeni bir yere gidecek, yeni bir yere adapte olması gerekiyor ama korkuyor. Bir kısmı yuvasını ardında bırakacak ailesini ve belki yeni bir yuva bulacak kendine orada. Yeni bir aile oluşturacak arkadaşlarıyla. Ama ne olursa olsun risk alması gerekiyor ister istemez. Evet, sanki ikinci destenin verdiği bana hissiyat, kartların kendi anlamlarından bağımsız olarak hissiyatla konuşuyorum. Şu an dediğim gibi mekan değiştirecek olabilirsiniz. Çok büyük ihtimalle mekan değişikliği gibi duruyor. İş, ev, okul olabilir. Yeni bir işe başlama, yeni bir okula başlama gibi bunu söyledim zaten. Belki bir akademik kariyer. Çok fazla risk almaya teşvik ediyor ya. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Bir kısım belki bu korona süreciyle vesaire mevcut işlerinden olmuş olabilir. Yeni bir iş başlatıyor olabilir. Home office belki bir girişime başlayacak olan vardır. Yuva gelince ister istemez düşündürdü. Kartların kitaptaki mesajlarını okuyacağım. Önceki destede de yaptım, şimdi haksızlık olmasın ama yok, buradaki genel tabloyu hani kartların kitap anlamlarından bağımsız olarak söyleyeyim. Siz çok yüksek ihtimalle bu desteği seçenler yeni bir alana başlıyorsunuz. Yeni bir mekana geçiyorsunuz. Bununla ilgili korkularınız var ama bununla ilgili korku duymanızı gerektirecek bir şey yok. Aksine cesur olmanız ve sanki o okun gideceği yere odaklanmanız gerekiyor. Yani arkadaki ürkek ceylan gibi olmayın. Buna gerek yok. Işığınızı kendiniz yakabilirsiniz. Çünkü önünüz zaten parlak aslında. Geleceğiniz parlak. Tek yapmanız gereken cesur olmak. Siz bakın yalnız değilsiniz. Bir şekilde bir yoldaşınız var yanınızda. Ay, benim kedime benziyor. Bunu hep ona benzetiyorum. Şimdi gelelim kartların kitap manalarına.
Benim gibi sen de sevgiyi ve ışığı yaymak gibi kutsal bir göreve sahipsin. Bununla birlikte bu görev endişe ve sıkıntıyla yürütülemez. Onun yerine neşe dolu bir kalp ve rahat bir kahkahayla gücünü harekete geçir. Kendini güvende hissediyorsan aklında ya da sisteminde neden bir huzursuzluk olsun ki? Ve ruhsal savaşçılar yanında olduğunda neden huzursuzluk duyasın ki? Duaların cennetin kusursuz korumasını harekete geçirdi. O yüzden aklındaki tüm endişeleri bir kenara bırak ve onun yerine kutsal görevine odaklan. <laughs> Büyük ihtimalle bir üniversiteye başlıyorsunuz. <laughs> Daha bir yola yeni başlıyorsunuz. Valla bismillah deyin başlayın. Korkmayın. Okul bir şekilde bitiyor. Okuldan <laughs> sonrası daha karmaşık. Melekler seni ve aileni koruyorlar. Geleceğin güvende, tüm ihtiyaçların karşılanmakta ve karşılanacak. En kötüsünü artık geride bıraktın. Eğer zorlu bir sınav süreci geçirdiyseniz, sınava hazırlık süreci, onu diyor ki geride bıraktın. Acaba bir gün bununla ilgili bir video mu çeksem? Ben de sınava çünkü kendim hazırlanmıştım. Sonra Boğaziçi tarih kazandık filan. <laughs> İyi mi oldu, kötü mü oldu? Olan da hayır da vardır ama. Yani insan hazırlanırken zannediyor ki zor olan kısım o. Halbuki zor olan kısım sonra, okuduktan sonra. <laughs> Üniversite sınavı işin kolay kısmıymış. Neyse, gelelim ikinci kartımıza. Kutsal yerin içinde bir sunak oluşturarak ya da kutsal bir mekanı ziyaret ederek yüzyıllar boyu anlam ve dua yüklenmiş enerji ve sembollerle iletişime geçebilirsin. Gerçekten çok güçlü oldukları için bu sembolleri hafife alma. Şimdi mesela büyük bir camide ibadet ettiğinizde hani farklı bir hissiyatı vardır ya, ya da cemaatle namaz kılmanın ya da hangi inançtaysanız toplulukla birlikte ibadet yapmanın farklı bir aurası vardır. Çünkü aynı anda pek çok insan bir enerjiye odaklanmış olurlar ve gerçekten çok farklı bir hissiyattır. Burada biraz bana onu çağrıştırdı. Bu tür bir şeye ihtiyacınız belki olabilir. Yani evde bir sunak oluştur vesaire filan. Yani evde sunak oluşturmaktan ziyade bence yani kendinizi Allah'a daha yakın nerede hissediyorsanız, nerede daha huşuyla ibadet edebiliyorsanız, dua edebiliyorsanız bence orada olmanız gerekiyor. Çünkü yani belli ki biraz endişeniz var. Bir yardım dilemeniz lazım. Her zaman dilemeniz lazım tabii ki de. Burada ona biraz daha bir çağrışım var. Gelelim üçüncü kartımıza. Burada da size diyor ki burası cömert bir evren. Buradaki herkes senin için çalışıyor. Kendi endişelerin dışında geleceğinin yolunda herhangi bir test ya da engel yok. Yani kendi kendine endişe yapıp da engel oluşturma diyor. Zihnini sessizleştir, korkulardan, endişelerden arın diyor. Alnına yeni bir inanç, umut, iyimserlik enerjisiyle boyamama izin ver. Bu enerjiler zaten ilginç olan şimdiki zamanını ve geleceğinde besleyecek diyor.
Yani özetle korkmana gerek yok. Yine sen ve sevdiklerin korunacaklar. Eğer üniversiteye gideceğim ya da farklı bir şehirde çalışacağım, ailem ne olacak diye korkuyorsan sevdiklerinle sen de korunacaksın diyor. Sen yeter ki iyi niyetler besle, ihtiyaçların karşılanacak, para konusunda da endişe etme diyor. Gelelim Freya'ya. Freya. Yani aslında ilk kısımda sadece benim yorumumu dinlemeniz yeterli. İsteyenler için dediğim gibi tekrar uzun kitabın anlamını okuyorum. Freya da diyor ki şu an risk almaktan kaçınma. Onun yerine kalbinin derinliklerindeki gerçek tutkuların yönünde cesur adımlar at. Başarı çekingenlikten değil, kendini, hayalini gerçekleştirmeye tamamen adamaktan geçer. Başarılı olma konusunda net bir niyetin olursa bu gerçekleşecektir. Risk almanın, cesur ve korkusuz olmanın tadını çıkar. Bu başarını bir parti veya benzeri güzel zevklerle kutlamayı da unutma diyor. Yani eğlen, hayatında bir değişiklik yap. Nerede hareket orada bereket. Risk al. Korkma. Bu desteğinin söylediği bu. Korkma. Gelelim Vesta. Ruhunda sönmeyen bir ateş var ve bu bilincinin ışığı ve tohumları dış dünyanın iç dünyanı yansıtmakta. Evine bir bak, sıcaklık yansıtıyor mu? Eğer değilse bu hemen düzeltilebilir ve bunu yapmak çok da önemlidir. Bu şömineyi yakmak, mumlar yakmak, sıcacık battaniyeler ve yastıklar koymak ya da taze çiçekler almak gibi. Evine sıcaklık getirecek şekilde yaratıcı hayal gücünü kullanarak yapabileceğin şeylerdir. Eğer farklı bir yere taşınma vesaire gibi bir durumunuz yoksa, olduğunuz yerde, evinizde, yuvanızda mutlu değilseniz bu evinizi güzelleştirmek için daha nasıl diyelim, hani kutsal alan demiş ya, sizin için baktığınızda içinizi rahatlatacak, size iyi gelecek şekilde dekore etmeyi de içerebilir söyleyeyim. Ben mesela çoğu zaman böyle hissederim, bazen çok sıkılırım. Odamın durumundan, evin durumundan vesaire. Kendinize iyi gelecek şekilde düzenleyebilirsiniz. Belki içinizi bunaltan evin, odanın o anki durumu olabilir gerçekten. Dış dünyanı sıcaklaştırarak iç dünyanı da buna karşılık verecek şekilde sıcaklaştırabilirsin. Bu enerji seviyeni artırarak tüm dış görünüşleri otomatik olarak daha iyiye gidecek şekilde iyileştirecektir. Bu basit adımların evinde yaşayan herkesin hayatını nasıl olumlu hale getirebileceğini gör. Bu ateş olumsuzlukları temizleyerek geri çevrilemeyecek bir davetkarlıkla yeni olanı davet eder. <laughs> Yine bunu da dediği, ya işte yeni bir yere taşınıyorsun, yeni bir eve taşınıyorsun, taşındın, yeni biri seninle yaşayacak, belki birisi taşınacak, belki komşularınla ilgili sorunların çözülecek vesaire diyor. Yeter ki korunduğunu bil diyor. Burada da çok fazla böyle bir ışık yakmakla ilgili bir tema da geldi yine. Eğer Yani yeni bir başlangıç her zaman aslında insana karanlık gelir. Çünkü ne olacağını bilmez. Ama aslında karanlıkla birlikte aydınlık da var, değil mi? Bir ışık yakıp o karanlığı, o siyahlığı dağıtacak olan da sizsiniz diyor. Pekala, sizin açılımınız da böyleydi. Umarım yardımcı olmuştur. Lütfen <laughs> yorumlarda da belirtin. Nasıl geçti, ne hissettiniz, uydu mu, uymadı mı, durum ne, bu tarz okumalar ister misiniz? Ya da ne tarz videolar istersiniz? Bununla ilgili yorum belirtirsiniz. Konuşamıyorum. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.